Merhaba arkadaşlar. 3ds Max programının kullanıcı arayüzünü kısaca sizlere açıklayacağım. Gördüğünüz gibi önümüzde birçok düğmeler, araç çubukları, pencereler var. Bunların her birini kısaca açıklayacağız. Programın kullanıcı arayüzünün değiştirilmesini Customize menüsünden yapabiliyoruz. En üst sekmeye tıklıyorum. Buradan bütün araç çubuklarını düzenlemesi yapılabilir. Klavye kısa yolları atayabiliriz. Quad yani masa üstünde sahne çizim alanında sağ tıklarsak, mouse'un sağına tıklarsak açılır pencereler var. Burayı ifade eder Quad. Menülerimizi düzenleme buradan yapılıyor. Color dediğimiz 3D Max'in arayüzünün tüm renklerini buralardan değiştirebiliriz. Buradan tek tek gördüğünüz gibi duruma göre renkler ataması yapılmıştır. Evet. Herhangi bir sıkıntı olduğunda her birini tek tek resetleyebilirsiniz. Veyahut herhangi bir ayar yaptığınızda kayıt yapabilirsiniz. Kayıt yaptıktan sonra da yükleme yapılabilir bu adla. Evet, ben burayı herhangi bir ayarımızı bozmadan kapatıyorum. Diğer bir ayarımız şu altta bulunuyor. Buraya tıklıyorum. Buradan da kullanıcı arayüzünü şema olarak değiştirebiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi açık renk. Gördüğünüz gibi buna benziyor. Koyu renk olarak değiştirebiliriz. Mesela set dediğimde ne yapacak? 3D Max kendini renklerinizi değiştirdi. Evet. Bu hal hoşunuza gitmezse değiştirebilirsiniz. Yine tıklıyorum. Açık renk yapabiliriz. Evet. Default ayarında ne yapabiliriz? Dönebiliriz. Default bu. Şurası gördüğünüz gibi şu üst taraf. Set dediğimde 3D Max'in kurulum hali bu şekilde görünüyor.
Evet arkadaşlar, kullanıcı arayüzü ile ilgili bir sonraki derslerimizde 3D Max'in arayüzünde yer alan tüm alanlar tek tek kısaca açıklanacaktır. Diğer derslerimizde görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evet, şimdi arayüzde bulunan tüm araç çubuklarını ve alanları kısaca açıklayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Quick Access Toolbar. Yani şurada Quick Access Toolbar diye geçiyor. Bu araç çubuğumuz en üstte yer alıyor. Bu sabit. Bu araç çubuğumuzda toplam 6 adet düğme bulunmaktadır. Sırasıyla yeni dosya açma veya kaydedilmiş dosyamızı açmak veya sahnemizi kaydetmek için şurası veya sahnede değişiklik yaptık, objelerde değişiklik yaptık, bunu geri almak için veya geri alanı ileri almak için kullanabiliyoruz. Ve sonuncusu proje klasörümüz. Evet arkadaşlar, Quick Access Toolbar araç çubuğumuz bu şekilde kısaca özetlenebilir.
Şu en üstte gördüğünüz, yani Edit Tools Group, şu alan menü çubuğudur. Menüler, Edit menüsü mesela taşıma, döndürme, ölçeklendirme var. Fakat bu araç çubukları üzerinde de mevcut bunlar. Yani 3D Max'te hangi işlemi yapacaksanız menülerden de işlemler yapılabiliyor.
Menü çubuğu ile ilgili detaylı bilgiler derslerimizde anlatılacaktır. Bir sonraki alanımıza geçebiliriz.
Evet, şimdiki araç çubuğumuz ise şu üstte yer alan, şöyle ben ortaya çekeyim. Main Toolbar, ana araç çubuğumuz. Bu araç çubuğu üzerine yer alan araçlarımız, yani şu düğmelerimizin her biri bir araçtır. 3D Max'te sahnede herhangi bir obje oluşturduğumuzda düzenleme yaparken en fazla kullanılan araçlar yer almaktadır bu araç çubuğu üzerinde. Mesela objeleri seçerken bu araçları kullanıyoruz. Objemizi taşırken veya döndürürken ve diğerleri. Kısacası 3D Max programında en fazla kullanılan araçlar bu main toolbar üzerinde yer almaktadır. Biz bu araç çubuklarını istediğimiz yere yerleştirebiliriz. Bu araç çubuğuna dikkat ediniz, şu alanda yer alıyor. Ben bunu taşımak için, yerini değiştirmek için en başında solunda bulunan iki çizgi var. Buraya yaklaştığımda zaten mouse'umuzun imlecimizin şekline bakın. Yaklaşıyorum, değişiyor. Ek bir şekil geliyor altına. Mouse'un sol tuşuna tıkladığımda bırakmıyorum ve sahnemde istediğim yere, ekranımda istediğim yere taşıyabilirim. Mesela şu sol tarafa koydum. Yine seçtim. Mouse'umun sol tuşuna tıkladım. Bırakmadım. Ve sağ tarafa yerleştirdim.
Normalde default olarak bu en üstte yer alıyor. Ben yine eski yerine yine bunu koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu araçları tek tek bahsetmiyorum. Çünkü yeri geldiğinde bunlara tek tek değinilecektir. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sıra geldi Graphic Modeling Tool aracına. İsmi gördüğünüz gibi şu şekilde yazıyor. Şu eski yerine geri getiriyorum. Bu aracımız modelleme yaparken obje üzerinde düzenleme yapıyoruz mesela. Bunları daha hızlı yapmamızı sağlıyor. Nasıl? Mesela ben bu objeyi seçtim. Poligon moduna geçmek için Command Panel'e geçmem gerekiyor. Modify'e tıklayıp poligon moduna geçip ondan sonra yüzeyi seçeceğim. Ama Graphic Modeling Tool aracı ise şuraya tıklayayım. Graphic Modeling Tool aracı ise objeyi seçiyorum. Şu alta tıklayıp düzenleme moduna geçebiliyorum direkt buradan bakın. Mesafe yakın. Artı poligon moduna buradan geçebiliyorum. Poligonu seçip poligon moduna geçip extrude işlemi yapacağız mesela burada. Evet, gördüğünüz gibi. Ne yaptı? Önümüze şu şekilde bir pencere geldi. Buradan bu yüzeyi extrude işlemine devam edebilirim. Gördüğünüz gibi. Burayı kapatıyorum ben. Burada ise bakın command paneline geçiyorum. Poligon moduna geçtik. Aşağı doğru çektim. Extrude'a bastım. Tabi yüzeyi seçtik. Extrude'a bastık. Ve burada gördüğünüz gibi manuel olarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi işlem biraz sanki uzun gibi. Çünkü mesafe uzaklaşıyor. Ve şöyle açtığımda dikkat edin. Şurada bir karmaşa gibi görünüyor. Extrude'u bulana kadar nedir? Gözlerinize dikkatli bakmanız gerekiyor. Ya buradaymış. Ama bu üstte dikkat edin. Hemen poligon moduna geçiyorum. Bakın yakıncacık. Yüzeyi bakın poligon moduna geçiyorum. Poligonu seçiyorum. Poligon işlemine geçip Extrude'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi işlemleri buradan devam edebiliyorum. Bakın bu penceremizi kapatmadan işlemler devam edilebiliyor. Aynı işlemler burada da yapılıyor. Gördüğünüz gibi Graphic Model Tool aracımız objeleri düzenlerken hızlı bir şekilde çalışmamızı sağlıyor.
Dolayısıyla bizim 3D Max programına bir artı daha eklenmiş oluyor. Bu özellik 2010, 2011 ve 2012 versiyonlarında vardır. 2009 ve eski versiyonlarında bu özellik yoktu. Evet arkadaşlar, bu araç çubuğumuz kısaca bu şekilde açıklanabilir.
Şimdi sıra geldi ekranımızın en sağında bulunan kısmına. Bakın şu alan. Bu alanın ismi komut paneli. Yani Command Panel diye geçer. 3D Max'te obje oluşturma, create. Ne tür objeler? 3 boyutlular mesela, 2 boyutlular veya ışıklar, kameralar diye devam ediyor. Oluşturulan objeleri düzenlemenin yapıldığı, hiyerarşi, motion, display ve utilities diye toplam 6 kısma ayrılıyor komut paneli. Her birinin görevi vazifesi farklıdır. Yeri geldiğinde bunlara ileriki derslerde değineceğiz. Komut paneli sütun şeklindedir. Bakın şöyle bir sütun gibi düşünün. Bu sütunu ikiye artırabiliriz. Bakın ikiye artırdık. Şu alan boşaldı. Yeri geldiğinde bu alanlar bile yetmiyor arkadaşlar. Mesela basit bir kutu çizdiğimizde düzenlemeye geçtiğimiz an bakın seçtik. Bu nedir? Bir kutu. Ben bunu poly nesnesine çevirdim. Çevirdiğim an dikkat edin, sağ taraf doldu. Üçüncü sütun da dolmaktadır. Bakın açıyorum. Açıldı. Bakın artılarla tek tek alt kısımlar açılıyor. Hatta ve hatta dördüncü sütuna da ihtiyaç olabiliyor. Bakın bunları açtığımda düzenlemenin altındayız. Bu kutunun düzenlemeleri değişik değişik gruplarda yapılmaktadır. Yani bu komut panelini genişletip daraltabiliyoruz. Onu nasıl yapacağız? Bakın şu arada ok işareti çıktığında, imlecimiz ok işaretine geldiğinde, döndüğünde mouse'un sol tuşuna tıklayıp sola veya sağa kaydırdığımızda sütunları genişletip daraltabiliriz. Komut paneli ne yapıyoruz? Genişletip daraltma işlemi yapılabilir. Tek sütun halinde de çalışabiliriz. Mesela bu komut panelinde gördüğünüz gibi en sağda bir çubuğumuz var. Bu da kaydırma çubuğu. Bakın kayarak aşağıya yukarıya doğru gidiyor.
İçinde bulunan özellikleri gruplandırılmıştır. Mesela Edit Geometry. Eksiye tıkladığımda bakın kapandı veya açıyorum. Bu alan alta doğru uzayarak devam etmektedir. Ben bu kaydırma çubuğundan nedir? Bunu kaydırabiliriz. Veyahut şu alana geldiğinizde dikkat ediniz, el işareti çıkıyor. El işaretini tutup da aşağı yukarıya kaydırarak bu çubuğumuzu görevini yerine getirmiş olur. Yani alt kısımda da ulaşmak istediğimiz noktalarda bu şekilde ulaşabiliriz. Artık hangisi işimize geliyorsa. Evet arkadaşlar, komut paneli için bu bilgiler şimdilik yeter. Çünkü daha sonra teferruatlı olarak değinilecektir. Evet, şimdi sıra geldi 3ds Max'in arayüzündeki diğer bir alanımız. Şu sağ altta yer alan 8 adet düğme. Yani sahnemize baktığımız viewport penceresini kontrol eden 8 adet düğme. Burası viewport kontrol panelidir. Viewport'ta bakışımızı kontrol etmek için kullanılmaktadır. Mesela şu düğmeye tıklıyorum. Zoom aracımız. İleriye geri mouse'umuzu hareket ettiriyorum sol tuşuna basıp. Veya şu tuşumuz pan işlemi yapmaktadır. Mouse'umun sol tuşuna basıyorum. Bakın bu şekilde. Veya viewport'umuz burada tek parça. Sağ alt köşedekine tıkladığımda Maximize Viewport toggle'dır. Viewport'umuz 4 bakış penceresine bölündü. Tekrar tıklıyorum. Bu şekilde. Uzaklaşıyorum. Evet. Objemizi seçtim ve şu düğmeye tıkladığımda bu objemizi viewport'umuza sığacak şekilde yaklaştırdı. Sahnemize kamera koyduğumda, evet, şurada gördüğünüz gibi sahnemize kamera yerleştirildi. Kamera yerleştirildiği anda kamera bakışına geçtiğimde bakın bu düğmelerimiz kamerayı kontrol eden düğmeler haline geldi. Evet, yine zoom, ileri geri, yani orbit işlemi yine aynı. Evet, kamera bakışından çıkıyorum. P'ye basıyorum. Perspektif bakışı. Yine orbit işlemi yine aynı. Bakın. Kısacası arkadaşlar bu alanımız viewport'u kontrol eden viewport kontrol panelidir. Bu alanla ilgili açıklamalar ileriki derslerimizde tekrar yapılacaktır. Evet, viewport ile ilgili açıklamalarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki alanımıza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki alanımız şu altta yer alan, bakın anahtarın solundan başlayıp Viewport kontrol panelinin sol tarafında kalıp şu alan zaman ve animasyon kontrollerinin yapıldığı yerdir. Mesela sahnemizde bir arabanın tekerleğine hareket vermiştik. Yani hareketi buradan ne yapar? Başlatabiliriz. Bakın bastım düğmemize. Hareketimiz başladı. Durdurdum. Geri geri tek kademe gördüğünüz gibi alabilirim. Veya ileri veya en başa gidiyorum veya en sona gidiyorum. Veya zaman konfigürasyonu, zaman düzenlemesini buradan ayarlıyoruz. Evet, ben bu tekerleğe hareket vermiştim. Gördüğünüz gibi hareket var. Bu hareketi de şuradaki düğmelerden yapmıştım. Yani zaman ve animasyon alanımız olduğu için animasyon verdik basitçe. Onları da şu düğmelerden yapmıştım. Mesela bastım. Gördüğünüz gibi her biri bir key'dir, anahtardır. Yani bu nesnenin hareketinin dönmesini bu anahtarlardan yapılıyor. Onları da şuradan vermiştim. Bakın bastım. Gördüğünüz gibi animasyon yaparken de bu viewportumuz kırmızı çerçeve içerisinde alındı. Evet, bu alan zaman düzenlemesinin ve animasyonun kısa ve basit olarak yapıldığı yerdir. Şimdilik bu alanla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Detaylı bilgiyi derslerimizde ve ileriki konularda edinilecektir. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi şu en altta yer alan şu anahtar kadar şu bölüm arkadaşlar. 3D Max'te durum çubuğu olarak isimlendiriliyor. Yani status bar. Bu alan sahnede durumla ilgili, mevcut konumla ilgili bilgileri içermektedir. Mesela burada gördüğünüz gibi seçim yok. Objemi seçiyorum mesela. Bir obje seçildi anlamında mesaj veriyor. Bu objenin merkez noktası, taşıma merkez noktası, pivotun koordinatlarını veriyor. X, Y, Z olarak. Bakın bu şekilde. Ben bunu kaydırdığımda bakın koordinatlarımız değişiyor. Gördüğünüz gibi. Yani objenin mevcut konumunu belirtti. Mesela ben bunu döndürmek isteyeceğim. Gördüğünüz gibi. Yine X, Y, Z'deki mevcut döndürme açılarını burada gösteriyor gördüğünüz gibi. Şu arka planda, şu altta yer alan ızgaranın da ölçüsünü göstermekte. Evet, durum çubuğumuzda şu sol altta yer alan alanda ise 3D Max'te script veya komutları buradan da çalıştırabiliriz. Tabi bunun isimlerini bilmemiz gerekiyor. Bu alanı yazacağız. Enter'a bastığımızda script veya komut çalıştırılmış oluyor. Evet arkadaşlar, durum çubuğumuzu bu şekilde kısaca açıklayabiliriz.
Evet, kullanıcı arayüzündeki diğer bir alanımız şu altta yer alan, bakın çerçeve halinde ben çiziyorum. Şu altta yer alan zaman kaydırma ve track çubuğumuz. Yani sahnemizde bir hareketlilik, yani animasyon var. Tekerlek dönüyor. Bakın bu şekilde dönüyor. Ben zamanı tutup bu şekilde kaydırıyorum gördüğünüz gibi. Ve sıfırdan burası 100'e kadar rakamlarımız var. Her bir çizgi track olarak isimlendiriliyor. Bunun için de bu alanımızın ismi track bar ve zaman kaydırma çubuğudur. Bakın bu şekilde. Bu çubuk sahnemizde bir hareketlilik varsa bunu kontrol amaçlı kullanıldığı için bu altta yer almaktadır. Evet, kısaca bu alan hakkında verilebilecek bilgiler bu kadar.